Hasan Atıf Egemen. Kendisi aslen Sinopludur. Dört kardeşinin en küçükleridir. Kardeşlerinin hepsi muhalif görüşten olduğu için Risale-i Nur'la ilgili bilgileri gazete haberlerinden öteye geçmediğinden Atıf'ı sen Risale yazıyorsun, Said Nursi'ye talebe oldun diye sürekli tenkit ederler. Hatta bir gün aralarında şiddetli tartışma olur. Tartışma alevlenince kardeşleri Atıf'ın üzerine çullanıp döverler. Bunun üzerine Atıf baba ocağını terk eder. Kastamonu'ya üstadın yanına gelir. Üstadlar aralarında geçen ilginç bir konuşma şöyle. Ben seni Sinop'a göndereceğim, der üstad. Üstadım zaten ben Sinop'tan geliyorum. Orada bana rahat yok. Ben seni Sinop'a göndereceğim. Üstadım, ben oradan kovuldum, gidemem. Üstad üçüncüde de sen karışma, ben seni Sinop'a göndereceğim deyince, büyüklerin sözlerine akılla erdirilmez, hikmetler bulunduğunu bilirim diyerek susar. Üstad daha sonra bir mektup yazıp Atıf'a verir. Isparta'da Hüsrev Altınbaşak'a gönderir. Mektubu kendisine ver, sana münasip bir yer bulsun. Orada da yazısına devam et der. O günlerde Sav'dan her gün bir kişi Hüsrev Altınbaşak'ın evine gelip gider. Hizmetle ilgili yapacaklarını yapar. Nöbet Sav'dan Ahmet Ağa'dadır. Ahmet Ağa, Hüsrev Altınbaşak'ın talimatı üzerine Hasan Atıf'ı alıp Sav'a götürür. O zaman Sav'da köylüyle arası açık bir muhtar vardır. Muhalifler parayla kendisini elde etmişler. Bu yüzden Hüsrev Altınbaşak, Ahmet Ağa'ya biliyorsun aşağı mahalle muhtarı zıt. Sen akşama kal, Hasan Atıf'ı diğer yollardan yukarı mahalleye götür der. Köyün yukarısında Sinap Dede isminde büyük bir zatın türbesi vardır. Sinap Dede'ye geldiklerinde akşam namaz vakti girer. Ahmet Ağa, Hasan Atıf'a, burada çok meşhur bir zat vardır. Kuduz köpek dalarsa bunun suyundan yıkanırlar, şifa bulurlar. Adına da Sinap Dede derler. Biz de abdest alıp suyundan içelim der. Hasan Atıf'ın zihninden şimşekler çakar. Adına Sinap Dede mi derler? Evet, Sinap Dede derler.
Atıf, seni Sinop'a göndereceğim diye üstadın ısrar etmesinin manasını anlar. Hasan dayının evi köyün en üstünde gözden uzak ağaçlar arasında bir yerdedir. Hasan Atıf orada kalıp Risale yazmaya başlar. Daha sonra da münasip birisini bulup evlenir ve Homa'ya yerleşir. Allah ona elli yaşından sonra çok ihlaslı mübarek bir hanım nasip eder. Onunla orada hizmete devam eder.